Alo. Alo. Melih. Melih beraber gidelim Melih.
Ses var mı ses?
Şimdi geliyor abi. Benim ses geliyor mu?
Geliyor geliyor. Yayın açtım da onun ayarlarına bakıyordum ya.
He. Discord'a at geleyim diyeceğim de. Burada da chat yok herhalde.
Discord kapalı zaten şu anda ya.
He. Atladım ben abi.
Playbong, aleykümselam, hoş geldin. Birazdan Zula'ya geçiş yapacağım zaten ya. Zula oynarız. Ee, Ömer Faruk, aleykümselam, hoş geldin. Ya başka bir programda deneme yapıyorum da şu an şey nasıl, e, görüntü ses nasıl? Ömer Faruk, ses görüntü nasıl? Peki şunu sorayım Ömer. E, görüntü kalitesi daha önceki yayınlarda mı iyiydi, bunda mı daha iyi? Görüntü kalitesi hangisi iyi?
Bu ev boş abi. Uzi var burada abi.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Bunda işte facecam açamıyorum. Facecam yok değil mi şu anda? Darbe konuşurken topladım vallahi ne varsa ha.
Vallahi abi salayım mı M dördü istersen?
Yok tam buluruz ya, sıkıntı yok.
Al al. Ekipman da attım.
Gel M dört var burada balkonda, gel.
Sağ ol sağ ol.
Ya işte facecam olsa bunda Burak çok güzel olacak ya. Bunun akıcılığı daha güzel bu programın.
Abi ben şuradaki eve yol aldım.
Tamam geliyorum ben de. Ömer Faruk, hile her yerde var ya. Vallahi bu oyunda da var. Aleykümselam Furkan, hoş geldin. Doğum günün kutlu olsun. Arkadaşlar Furkan'ın doğum günü bugün. Benim kafamda kask yok. <laughs>
Abi A K var burada.
Burada da var. Sen alacaksan al.
Yok abi.
Çift M dört mü yapsam ya?
<laughs>
Neyse A K alayım ya, o da güzel.
altı x var.
K N T yok ya. Sen al onu. Lazım olursa şey yaparız.
Tamam.
Arkada çatışma var.
Ben görmedim ama. İstersen şu taraftaki evlere doğru gidelim.
Çatışma orada zaten ha.
Hadi be. Şansa bak. Ev boş gözüküyor ama.
E gidelim yavaştan ya. Yapacak bir şey yok. Da orada çatışma vardı yani.
Hadi bakalım.
Aha mini buldum.
Bende de var bir tane. altı x var, vereyim istersen tak.
Bir de çanta bulursak on numara.
Aynen. Bir level çantayla geziyor.
Nereye gidelim? Arkandayım. Toros'u al, Toros'u.
Aynen daha. Sen diyeceğim. Yok abi. Oha.
Kal- kaldırırım.
Vallahi yiyoruz.
Nerede o?
Abi alan geliyor. Gel gel. Oo, tam kaldı. Solda.
Bak sol, sol yap biraz, şu kayanın orada. Mermi bitti. Mermi.
Abi sola kaçıyor. Oo düştük.
beş elli altı var mı sende?
Var. Öldüm.
Ah be.
Sıkıntı yok, izlerim. Abi izliyoruz seni aga. Biri evde, biri de soldan geliyor. Girdi onlar alana. Ayrıl.
Araba nereye gitti bizim ya? <laughs>
Aşağı uçuruma düştü.
Bunlar arkadan yakalamaz inşallah.
Yok, soldan gelir belki.
Black Deagle valla bilmiyorum ki şu an başka bir programdan yayın yaptığım için göremiyorum. Şu an yayın yok mu? Bunlar